İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar dokuz Şubat iki bin yirmi dört tane Cuma günü iş yatırımının son raporuna baktığımız zaman günlük yabancı oranı tablosunda son hafta ve sondan bir ay önce bir ay arkadaşlar, daha son bir hafta ve son bir ayda en fazla alınan satılan hisseler ile arkadaşlar on gün peş peşe yabancı oranını arttıran hisse ve yabancı oranını on gün peş peşe düşüren hisseyi hemen paylaşacağız. İlk önce bir hafta boyunca en çok yabancı oranı artan hisseler hangisi? Ee, arkadaşlar bir Şubat'la yedi Şubat arasında, sekiz Şubat arasında olan durumlar. Dofer, M E G M T, Kafein, Trabzonspor, O B S, Reader, Yükselen, Nibaş, İhlas Gazete ve Egepo arkadaşlar yabancı oranı bir hafta boyunca artanlar. Düşenler ise V R G Y O, Cates, Kuzeyboru, Arzum, Tektu, Dogu, Penta, Orçay, Dobur ve Yaprak son bir haftada arkadaşlar en fazla düşen yabancı oranları düşen hisseler olarak karşıma çıkıyor ki burada V R G Y ile Cates arkadaşlar ciddi anlamda bir değişim var, onu da söyleyelim. Düşüş anlamında yabancı oranlarında. Peki baktığım zaman arkadaşlar aylık değişim oranları hangisi? E, I C S, Türk Telekom, Dofer, A K F Y E, S K Y M D, O B S, Kart Finans, B M S C H, Miatek ve Şeker Finans kurumları arkadaşlar. Yabancı oranı son bir ayda en fazla artanlar V B T Y Z, V R G Y O, Dojo, Invest, Alfaş, E U Hol, Pento, Maalt, K Z G Y ve Tuc D K'de arkadaşlar son bir ayda en fazla düşen ki burada V B T Y Z arkadaşlar ciddi bir düşüş sağlamış ama son bir ayda yüzde kırk dört getiri sağlamış arkadaşlar. Değişik bir formasyon, yani yabancı oran düşerken getirisi ciddi anlamda artmış yüzde kırk dört. Peki bakalım arkadaşlar, yabancı oranımız şu anda yüzde otuz altı virgül kırk yedi olarak karşımıza çıkıyor rapor tarihi itibariyle. Biraz ufak da olsa düşüş var ama arkadaşlar hala yükseklerde, onu söyleyeyim. Trende bozulma yok. Peki on gün boyunca en çok alınan hisse arkadaşlar Verus olarak karşımıza çıkıyor. Ciddi bir rakam değil ama otuz dokuz on sekizden yabancı oranı otuz dokuz elli dokuza çıkmış. İkinci sırada AGESA var dokuz gün boyunca arkadaşlar. O da otuz iki virgül doksan ikiden otuz dört virgül kırk beşe çıkmış. Beşiktaş dört doksan dokuzdan altı otuz altıya çıkmış. sekiz gün boyunca peş peşe artış var. Ditaş sıfır otuz yediden iki nokta sıfır bire, Etiler'de arkadaşlar üç doksan ikiden altı yirmi altıya sekiz gün boyunca en fazla yabancı oranları artanlar olarak karşımıza çıkıyor. Peş peşe daha doğrusu. Günlük yabancı oranlar tablosunda en çok yabancı oranı düşen arkadaşlar, pardon cümleyi yanlış kurduk. on gün boyunca peş peşe yabancı oranı düşen hangisi? Derim. sıfır otuz üçten sıfır on ikiye düşmüş arkadaşlar. Her gün düşmüş yabancı oranı. Gedi'ye baktığımız zaman üç otuz dörtten iki yirmi bire düzenli bir şekilde düşmüş. E, Oyakçı'ya baktığımız zaman iki kırk altıdan iki nokta sıfır yediye düşmüş dokuz gün boyunca. T E T M T'de arkadaşlar e, sekiz gün boyunca on sekiz otuz ikiden on sekiz yirmi ikiye düşmüş gözüküyor. Burada tabi Derim en fazla dikkat çeken düşüş anlamında on gün peş peşe düştüğü için arkadaşlar arkasından da on gün peş peşe artan Verus dikkat çekici olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım önümüzdeki haftalar neyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.